seni. Öperim seni. Bay bay yap. Bay bay. Gel sor gel beraber oynayalım be. gel buraya oynayalım. bay <laughs> bay yap. Bay bay. Öptüm seni de. Öptüm seni. Öpçük sen at. Öpçük at. <laughs> Bir de öpürüyor. Bir daha Bir Oynayacak mısın? Evet. Hadi oyna. Müzik ver. Üzgün ayarlasaydık Osmaniye şeyi. Dur bakayım. Oh. Bakayım. Şurada. Aslalık... Dur. Şöyle, bayırlı. şöyle kaldırma ayağıyı. Şuna bak be. <gülüyor> Şuna <gülüyor> bak be. <gülüyor> şöyle, <gülüyor> böyle <gülüyor> şöyle, böyle. Şöyle, böyle. Şöyle, böyle. Şöyle, böyle. bakayım. Şimdiden mi öğrendim? oynar. <laughs> oyna. Vallahi iyi. Oh, <hey. gülüyor> oh, oh Şunu kaldır sen şunu. Yer aç. <açar>. Az ileri <laughs> <laughs> şu <tarafa> git. <laughs> arkaya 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 arkaya. Şöyle git, git. Şöyle git. git. Şöyle git. Şöyle git. Şöyle git. Şöyle git. Tamam. git.

Devam devam. Oynan. Kendine cevap, oyna, kendine cevap. Sen kendini görüyorsun. Oynan. Yine şöyle oyna. Ha, oyna kendine bak hadi. Yanına gitme gitme. Git, uzakta, git uzakta. <laughs> gel beyefendi bu tarafa gel. Öpücük al. Yaptı adam. Bir de takla dön bakayım yerden. Dombolakla çık. Olmaz. Hadi cesurat Hadi, orada uyana bak. Pakim, pakim. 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 Kenan Doğulu. öyle <laughs> yapıyor ya diyor. Kim yapıyor oğlum? Kim yapıyor öyle? Kutu var ya Kenan Doğulu. O yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> ya, Yeter bitti. Yeter. Oyun <laughs>